Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum. Hoş bulduk. Çocuklar nerede?
Ben sizi götüreyim Ateş'in yanına.
Yok, hiç gerek yok. Ben götürürüm. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Yıldız teyzeciğim.
Canım. Merhaba tatlım.
Ben sizi götürürüm.
Tamam.
Sen var ya bunları hiç hak etmiyorsun ha.
Ne diyorsun sen be?
Haşinsin kızım, haşin.
Çok güzel söyledin.
Sana söylemedim.
Bir tek ben duydum ama.
Rana sırası değil lütfen ya.
Neden Cenk? Neden senin kıymetini bilmeyen benim peşinden koşuyorsun? İnan hiç anlamıyorum.
Nereye Cengo?
Yürüyeceğim biraz kardeşim.
Teslim olmak yok. Takılma.
Ya bitmiyor bu su işi. Deli olacağım Uzay.
Ya dur kızım, daha dur. Sen Alara'dan haber ver.
Zor senin işin.
Öyle bir şey duymak istemiyorum Rana. Zor mor yok. Sen dediklerimi yaptın mı?
Yapıyorum. Ama sen istediğin için değil. Bence de Alara için en doğrusu ateşten kurtulmak.
Ya senin fikrinle hiç ilgilenmiyorum biliyor musun? Eğer dediğimi yapmazsan Alara'ya gizlice Bodrum'a geldiğini, bana yumurtlayanın sen olduğunu söylerim.
Ya sen nasıl bir hastasın ya? Aynı şeyi söylerken bile kavga edecek bir şey buluyorsun.
Aferin, beni tanımışsın. Ona göre dikkatli ol.
Ateş.
Çok güzel olmuşsun. Evet.
Çok teşekkür ederim sizin güzelliğinize.
Annem. Kuzum. Kızım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
O gözlerinin hali ne senin?
Ne olmuş?
Ağlamış gibisin.
Yok yavrum, yorgunluktandır o.
Bakayım.
Yok bir şey yok, hadi gel.
Babam nerede?
Gelecekti. Otelden çıkmadan önce öyle söyledi.
Gelmez o gelmez. Oğlu bir şey becerdi ya. Gözlerini kör eder yine de görmez.
Öf Ateş ya. Buyurun müesseseden.
Teşekkür ederiz.
Sen ne güzel bir şeysin ya. Boncuk boncuk.
Biz de çok seviyoruz onu ya. Öyle bir küçüğü olsa bunun arabanın aynısını asarım.
Afiyet olsun.
Sağ ol tatlım.
Hadi Ateş. Mekanın ilk dansı mekan sahibinin olayıdır.
Oğlum icat çıkarmayın lan.
Aa, 1000 yıllık gelenek Pampa.
Ses kontrol. Sevgili misafirler, ler. Şimdi de mekanın sahiplerinden diyelim, Ateş Kaşif, gecenin jenerik dansı diye tabir ettiğimiz olay için kendisini sahneye davet ediyoruz. Evet, alkış.
Lan oğlum. Mert.
<laughs> Hem yumuşak hem sert. <laughs> Evet, ver müziği. Bul damını Pampa.
Alara nerede?
Pretty face, 10 in the morning, always greets me with a smile. I don't know the man, but man, I think at times it could be nice. Take a walk in New York City, take a stroll up 65th, go to places he and I have never been. And I said, hey, I wanna go there with you. Maybe we could just stay a while, stay a while and head downtown. The city's always better with two, and maybe we could just lay around, lay here till the sun goes down. Run away, go find a lover, to some place all bright and new. I have seen no other man, no other man holds up to you. So today let's kill the hours on a bed, just you and I. Under all the deepest covers, we'll make love into the night. And I say, hey, I wanna go there with you, and maybe we could just stay a while, stay a while and head downtown. The city's always better with two, and maybe we could just lay around, lay here till the sun goes down.
And if we gathered up the avenues and left them at your doorstep, and with a touch of rhythm and the blues, it's absolutely worth it for one time.
Bak ya oğluşuma neler de biliyormuş.
Ya ben bir şey yapmadım ki. Alara'yı bıraktım kendim anne.
Yok ben ayaklarıma buz koyacağım eve gidince. <laughs>
Ayaklarına mı bastım ben seni ya?
Yok yere basmadın sadece. <laughs>
Neyse. Mutluluktan ayaklarım yere basmıyor. Bu oluyor herhalde.
Afiyet olsun. O zaman bana müsaade.
Aa nereye?
Date'im var diyelim.
Olsun.
Vay.
Böyle bir hayırlı olsuna uğradım.
Yine bekleriz. Hoşça kalın. Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz.
Görüşelim.
Çok sağ ol Gözde. Sen olmasaydın gelecek gücü bulamayacaktım kendimde.
Bu Gönenç'in oğlu hangisi?
Ciddi mi?
Ha yok. Zamanı geldiğinde. Haklı çıktın.
Ne konuda?
Evren Yıldız'a her şeyi itiraf etmiş. Su'nun ağzından laf alan da o. Cahit'le ortak iş yapan da.
Emin misin?
Dur. Kadın zaten perişan şimdi, yapma bir şey. Ay ben içemedim. Seninki de bitmiş. Afiyet olsun.
Teyzem yaşında kadın daha demin bana mı yazdı?
Yok artık.